Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Squid Game oynuyoruz. Ve bugün sizlerle birlikte isyan sonunu tamamlamaya çalışacağız. İnşallah tamamlarız. Devam edelim. Şimdi seçtiğimi videoda çıkmış mıdır bilmiyorum da. Cam köprüye giriyoruz beyler. Arkadaşlar daha doğrusu. Beyler ağzıma alışmış o yüzden kusura bakmayın. Bas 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 bas. Shift lock'suz oynuyorum. Shift lock olunca arkamı önümü falan arkamı göremiyorum. Full öne bakıyor ya. İsyan sonuna gidelim ya. İsyan sonu iyi. Hiç tamamlamadım, inşallah tamamlarım. Açalım şu kapıları. Bakalım kim çıkacak. Bu da arkadaşlardan biri. Hadi. Oo, benim arkadaşım. Hangi arkadaş bilmiyorum. Hmm, o elli altmış tane arkadaşım var, hangisi? Aa, bu mister Beast. mister Beast arkadaş. Yani benim taktiğim, bazıları buğulu. Bunlara güvenmeyin. Zaman şeyi var mı lan? Helal. Helal. Beyler ben videodayım ya, siz atlasanız olur mu? Lan şu adam var ya. Tüm şeylerle hayatıma güvenmeseniz iyi olur. Dedim. Güvenmeseniz iyi olur. Hepsi mi düştü lan? Helal sana. Sen de sıra. Sen atla. Helal. Hadi bismillah ya. Üf. Sıra bende. Çok iyi. Çal, çalak kapıyı. Oğlum arkasında kimse yok. Neden böyle? Tamam verdi şekeri al kapıyı. Sen de. Sen de. Sen de. Aa, oraya geçti tamam. Ben de.
Diğer maçlara Helal lan, buraya kadar geldik. Geç abi. Bir bir oldu, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? İsyan. İsyan istiyorum ben. Ay isyan, harbi isyan. Harbi isyan diyor. Ya bak seçtiğim için attı ya. Ama isyan sonunu çok istiyorum ben. Ne diyor? Ee, canlan, yeniden canlanmalar bunlar bir. Ya hayır ya, devam ediyor. Madem devam ediyor bana da kazanmak düşer. Değil, muhtemelen köprüye çıkıp savaşacağız. Gir buradan. Buradan da gir. Yukarı çık. Oo, ne uzun yermiş lan. Şimdi yüzde yüz herhalde köprüye çıkıp savaş... Yok. Lan bunu nasıl yapak? İki kişiyiz. O zaman bir veya iki olması lazım. Kaç. Döndükçe dönelim. Buraya gir. Kapat. Çok. Ya bu ne? Bu şey ya. Şu an adamı aynı sıfır birin yaptığı gibi filmde öldürüyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tamam.
Tamam aga ben temiz ya. Temiz. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Kapım açılacak mı? Açın da çıkak ya. Allah Allah. Peki bu ne lan? Oo, ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun? Dur bunun ekran görüntüsünü almazsam çatlarım. Bunun ekran görüntüsünü almazsam çatlarım. Hadi beyler koşun. Herhalde dövüş olacak. Bak lan bandaj alayım. He, artık güçler kullanılamıyor. Lan ben oyunun başında ne güzel kullanıyordum. Siz görmediniz tabii ki de. O başka bir yere geldik. Yok lan aynı yermiş. Sadece ben başka yer sandım. Oo ne diyorsun sen? Aga be eğer isyan sonu olsaydı şu an askerler gelecek vuracak. Ya o yer olmasın da. Ya hayır ya sevmediğim yer. Final round. Hadi çık. Çek geç geç. Oo geliyor. Kardeşim üzgünüm üzgünüm. Üzgünüm kank. Kınık üzgünüm. Oo animasyon animasyon da çok güzel. Oy gidiyor. Ben de yok lan ben. yüz kırk altı numara. Ben. Allah'ım kalbim küt küt atıyor şu an. Öyle bir kalbim atıyor ki hayatımda ilk defa SQUİD Game bitireceğim diye. Yapma ya. Sonra ayağım titriyor tutamıyorum. O yüzden çok iyi oynayamıyorum. Çizginin dışına çıkmamalı. Bu arada yirmi altı var abi.
Ne yapıyorsun ya? Oğlum bunlar dibine bak. Tamam, sakin ol. Adam çok kaçıyor ya. Oğlum ne korktun lan ya? Kaçıyor ya. Allah'ım. Buraya kadar geldim. İki balık yapıyorlar. Buraya bak, buraya kadar geldim oğlum. İşi batmıyor. Oğlum bak buraya kadar işi batmıyor. İşte bak. Poyraz sakın ölüm bana. Hadi lan tek de özürlü. Bunu attığım gibi ölüyor bu arada. Ölmedi. Öldü. Öldü. Bitti oyun, oyun bitti. Kabus sona erdi, artık gidebilirim. Bitti, oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Allah'ım oyun bitti. Animasyona gel. Animasyona gel. Kontrol. Attık ça- parayı çantaya. Attık parayı çantaya. Attık çantaları bunu. Gidiyor. Gidiyor.
Bitti lan. Ulan bugün nasipmiş be bunu bitirmek. Bunu bitirmek bugün nasipmiş. üç yüz on iki milyon. Ne diyorsun? Kaç lan o dayı? üç yüz on iki milyonum var. Bunu da bir ekran görüntüsü alarak. Allah'ım nasıl bitirdim ben onu? Ben onu nasıl bitirdim? Oyun bitti. Bitti oyun. Aa, bitti oyun. Arkadaşlar birazcık kısa video oldu ama çok güzel videoydu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.